Arkadaşlar, direksiyon sınavında ve direksiyon eğitimlerinde bazı öğrencilerimiz acele hareket ediyorlar. Hızlı hızlı, sanki biz veya direksiyon sınav yapıcı komisyon bir şeyi hızlı yapması gerektiğini söylüyormuşuz gibi vitesi hızlı bir şekilde almaya çalışıyor, sinyalini hızlı veriyor ya da acele ettiği için direksiyonu tam tersi yönüne çeviriyor. Arkadaşlar, genelde eğitimde ve sınavda sizi kimse zorlamaz, size kimse acele ettirmez, hızlı bir şekilde yapmanız gerektiğini söylemez. Genelde öğrencilerimiz acele bir şekilde davranmaya çalışıyor. Bu da direksiyon eğitiminde ve sınavında sizi olumsuz yönde etkiliyor. Çünkü biz araç kullanırken karakterimizi yansıtıyoruz. Günlük hayatında evini hızlı hızlı temizleyen bir hanımefendi veya şirkette, iş yerinde hızlı hızlı acele acele çalışması gereken bir erkek öğrencimiz direksiyon eğitimine geldiğinde yine aynı hızlı bir şekilde davranmaya çalışıyor. Yani öğrenilmiş çaresizlik dediğimiz, yani sürekli günlük hayatta yaptığın şeyi direksiyon eğitiminde de direksiyon sınavında da uygulamaya çalışıyorsun ve acele ettiğiniz için, acele kararlar verdiğiniz için sınavlarda sorun yaşıyorsunuz. O yüzden hiçbir şekilde bir arkadan kornaya bassa da, kendi içinizde günlük hayatınızda hızlı hareket ediyor olsanız bile direksiyon sınavında tam tersi arkadaşlar, ağır ağır hareket edin. Tabii ki bunu abartmayın. Tabii ki hoca artık arabayı biraz hızlandır demesin, 5 kere hızlı gidelim demesin. Tabii ki hocanın uyarılarını göz önünde bulundurun ama aceleci davranmaktan vazgeçin. Önemli bir tavsiye size.